Bir ağaç sürüsünün üstünden, çok ağaçlı bir ağaç sürüsünün üstünden kesilmiş limon dilimleri gibi düşüyor güneş. Vodka bardağımın içine. Benim olmayan bir sevinç duyuyorum. Kesiyorum durduğumuz yeri tam ortasından. Ey görünüş, seni bir yerinden hiç anlamıyorum. Dibinde değil ayaklarımın, damarlarında, derinliğini orada tutan, oradan harcayan, uçsuz, bucaksız bir uçurum. Zamanla değil bir yerde, benim olmayan bir şeyle yaşlanıyorum. Geçiyorum ilk şeklimi tüketerekten. Ağır ağır yanan bir tuğla harmanını billurdan sarkaçlarıyla. Kalbim, serseriliğim benim.